Herkese merhaba. Yumurta Dünyası'ndan Serkan ben. Bugün Tekirdağ Kumbağ'dayız arkadaşlar. Yanımda Uğur abi var. Uğur abi merhaba.
Merhabalar, hoş geldin Serkan.
Hoş bulduk. Seni tanıyalım Uğur abi.
Ben e, Tekirdağlıyım. E, yirmi iki yıldır özel bir şirkette çalışıyorum. Hobi amaçlı bir bağ yerimiz vardı. Oraya böyle bir kafes çadır yapalım dedik. Sonrasında işte tavuk aldık. Bakalım hayırlısıyla inşallah sağlıkla yetiştirmeyi nasip eder.
Hayırlı olsun. İnşallah. Normalde ne iş yapıyorsun abi özel şirkette?
Ee, özel şirkette laboratuvarla ilgili sorumluluklarım var.
Hı hı. Anladım.
Laboratuvar.
Yani buraya kafa dinlemeye geliyorsun anladığım kadarıyla.
Yani toprak, doğa, insanlardan biraz daha uzak. Çoluk çocukla gelip burada vakit geçiriyoruz.
Sen de benim gibi.
Fidan falan ektik.
Abi nasıl yani e, bana nasıl ulaştın abi?
Ya çok rastgele oldu aslında. Böyle hep bir merakımız vardı bir hayvan besleme gibi. Bir akşam böyle YouTube'da reklamlar geliyor ya.
Evet.
Onlara bakarken arka arka senin yorumunun, videonun altında bir yorum vardı. İşte ne olursunuz para kazanır mıyım diye sormayın diye bir yazı vardı.
<laughs>
Sonra ben direkt telefon numaranı aldım. O akşam seni aradım hatırlarsan.
Evet.
Abi direkt hiç sormadan bir şey, direkt para kazanır mıyım diye sordum. Sen de dedin ki abi hayırdır, <laughs> kazan, her şeyde kazanırsın, çalışırsan, hakkıyla çalışırsan, yaparsan kazanırsın dedin.
Doğru söylüyorsun abi.
Tabii bizim burada amacımız direkt para kazanmak değil de yani çocuklarla biraz daha doğayla iç içe kalmak. Hem yani bir hayvanı beslemek nasıl bir şeydir? Çocuklar onu görsünler. Daha farklı bir şey olur.
Evet abi. Güzel bir şey. Ee, Eymen gel bakalım Eymen. Gel. Kümesin müdürü geliyor.
Evet, ağası geliyor.
Ağası.
<laughs>
Eymen kaça gidiyorsun sen?
Dört.
Dörde. Dersler nasıl?
İyi, normal.
Ee, tavuklarla aran nasıl?
Onlarla daha çok iyi.
İyi mi? Yumurtayı nereye satacağını planladın mı? Sen mi satacaksın? Ha, sen midene. Hepsi, bu, hepsini nasıl yiyeceksin ya?
Belki yumurta yemeye başlar o da.
<laughs> Aa, öyle mi? Yemiyor mu normalde?
Çok az.
Ama e, tabii taze yumurta olunca daha da güzel olacak inşallah. Abi şimdi e, sen Gelibolu'ya da geldin, yanıma da geldin, benim sistemi de gördün.
Evet, evet. Evet.
Ve e, ben sana dedim ki abi araştır, öyle konuşalım dedim. Sen bu araştırmayı yaptın mı abi?
Yaptım.
Yani fiyat araştırmasını yaptın mı?
Yaptım.
E, peki benim verdiğim fiyatla dışarıdaki fiyat arasında fark var mıydı?
Yani fiyat farkı yok baktığınız zaman. E, yani senden alacağımız zaten bir destek. Allah razı olsun. Ne zaman arasak saat kavramı olmadan cevap veriyorsun.
Evet.
Bir şey olduğunda destek oluyorsun. Yani fiyat farkı da zaten olmadıktan sonra bir destek alarak bu işi yapmak daha mantıklı geldi. Dolayısıyla seninle devam ettik.
Evet abi biz ama işte e, bazen insanlar e, Yani ne kadar destek de olsak bazen insanlar bunun altında da başka şeyler arayabiliyorlar. Yani açıkçası birazcık soğudum bu işten. Ee, yalan da değil. Çünkü sen de çok güzel söyledin. Kaçtı saat kaçta olsam ben dönüyorum yani hiç sıkıntı yapmıyorum.
Evet.
Ki e, şu an e, burası yanılmıyorsam yüz otuzuncu muydu? E, yüz yirmi dokuz Ilgardere, burası yüz otuzuncu kümesti. Ve bu yüz otuz kümesten birebir çalıştığımız yaklaşık kırk beş tane kümes var. Hani birebir e, ilgilendiğim. E, gerisi e, abi biz kendimiz yaparız deyip sağ olsun beni yormayan kümesler var. Bir de böyle her şeyi biliyorum ama hiçbir şey bilmiyorum şeyler var, kümesler var. Onlarla da şey yapıyoruz. E, ben sana ne dediysem teşekkür ederim, yapmışsın.
Eksik olma, sağ ol. Biz de elimizden geldiği kadar bilmeden, yani bilmediğimizi kabul ettik ilk önce. Yani şimdi bu başka bir şey tabii.
Abi şimdi şöyle, bu, bu iş Google'da yok, makale okuyarak Google'da olacak bir işte. Bu tecrübe işidir.
Değil.
Yani şimdi ben bunu her zaman söylüyorum. Söylemeye de devam ediyorum. Şimdi ben üç dört seneden beri bu işi yapıyorum. Bu sene yeni bir veterinerle çalışıyorum. Bana ne derse ya öyle olmaz, ben yaptım böyle olmaz demiyorum. Bana dedi ki ben hayatımda hiçbir zaman Kasım ayında soba yakmadım mesela. Ee, benim soba yakmalarım Aralığın on beşinden sonra başlardı kendi yerimde. Çadırımın daha özel yaptırmama rağmen veteriner dedi ki akşam soba yakacaksın. Tamam dedim ben. Ya olmaz burası soğuk, öyle bir itiraz yok abi. İşte ee, dedim ki hani bana ilaç gönderiyor. İlaç takviyesi yapmamız lazımsa yapıyoruz. Ben iki ay hastalıklarla kendim kümesimde iki ay hastalıklarla uğraştım. Ama ben bir kere veterinere ya verdiğin ilaç bir işe yaramadı demedim. Çünkü onun da bir bildiği var. Oradan da bir tecrübe kazanmanız lazım.
Evet.
Ee, bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi bir kümesimize geçelim. Bu kümesimiz şu an müsait.
Müsait müsait.
E, abi bakalım inşallah yerler temizdir abi.
Temiz temiz.
Temiz mi? <laughs> Şöyle.
Gel bakalım.
Evet maşallah. Şöyle. İçerideki hava refah da güzel. E, yemlikleri dağıtmışsın.
Evet.
E, o da güzel. Tek sıra niper. Burada bu arada kaç tane hayvan var?
Evet. beş yüz.
beş yüz tane. E, zayiat kaç tane var abi? Bu arada kaçıncı gün gelir bu hayvanlar?
Yani bizim on beş günümüz oldu.
Zayiat
Zayiatımız ilk gece işte bir ezilme vakasıyla bir iki tane yaşadık.
onun haricinde yok.
Onun haricinde başka bir şeyle karşılaşmadık çok şükür. Allah da göstermesin.
E, şey yerde ne kullanıyorsun şu an?
Kavuz aldım. Uz, uz,
Kavuzu açıklar mısın abi? Bazen insanlar soruyor da. Ben biliyorum da şimdi hani senden duyar, duyurlarsa.
yani yani e, bunu da yine işte senden aldığımız birkaç bilgi ışığında kavuza tercih ettik. İşte kalın talaş dediler. İşte kimisi paket taş döşe dedi, kimisi beton at dedi. Şimdi burası doğal bir yer. Araziye beton attın, taş döşedin, şeyi kaybolacak. En mantıklısı da kavuz olduğunu düşündük. Uzun köprüye gittik. Daha uzun köprüde kavuz aldık yani.
Çok güzel.
Ya hem e, suyun nemini, toprağın nemini alıyor, hem suyu üstünde tutmuyor.
Şöyle. Hı.
Dolayısıyla burada hayvan hem kuru bir zemin oluşturuyor. Yani kavuzun faydası olduğunu kimse inkar etmiyor. Dolayısıyla biz de kavuzla yola devam ettik.
Evet, ben abi kendi ilk zamanlarımda kavuz kullanıyordum. Fakat kavuz yani Gelibolu'da ulaşılması zor bir şeydi. Ee, senin burada sen herhalde biraz çevreni kullanarak kolayca ulaştın.
Yani çok zor. Ton bazında Balıkesir, Bursa bölgesine satılıyormuş bunlar. Biz yalvar yakar araya işte dediğin gibi hatır sayılır arkadaşlarımızı koyarak dedik ki ya bize çok bir şey lazım değil. Bir tır lazım değil.
Evet.
Yani hatta binaen aldık.
Şimdi talaşa göre abi kavuz daha uzun ömürlü. Yani şey olarak mesela talaşı bir, bir buçuk ayda şey yapacaksan e, kavuz e, üç ayda yenileniyor gibi oluyor.
Yenileceksen. Evet.
Yenileniyor. E, bunu tabii şey anlamında demiyorum. üç ay sonra temizle burayı demiyorum. E, bu senin gözlemlemenle gerçekleşecek.
Hı hı.
E, ama gördüğüm kadarıyla içerisi havadar, güzel.
Evet evet.
Akşamları tek pencere açık bırakıyorsun. E, doğru mu abi?
Ya şimdi özellikle karşılıklı açmıyoruz zaten pencereleri ceyran yapmasın diye.
Evet, gayet güzel.
İşte kapılardan iyi bir akıl <laughs> verdim sağ olasın.
<laughs> Dersini güzel çalışıyorsun abi.
Tabii yani ne, ne dendiyse onu yapıyoruz.
<laughs> Abi tünekler konusunda e, seninle biz konuşmuştuk. Bu tüneyi ben sana böyle söylemedim.
Tünekler tarif etmedin. Tünekleri senin tarif ettiğin gibi yapmaya gittiğimde orada demirci bir abim vardı.
Evet.
Onunla konuştum. O dedi ki işte öyle olursa böyle olur. İşte birbirlerini pislerler falan derken onun dediği şekilde yaptık. E, hayvanlar yolda yürürken adım atarken hani bizim yollarda da var ya setler, öyle sete benzedi. Sonra şimdilik altına bir tuğla ile besleyerek büyükleri kaldırdık. Biraz daha rahat ettiler şimdi böyle olunca. Şimdi biraz daha yükseltmeyi düşünüyorum onları altına derin bir ilavesi yapıp.
Bir de makasları da galiba sende.
Valla bazen böyle işte kameralar falan var, izliyorum, takip ediyorum. Benimkiler uçuyor tavuklar. <laughs> Yukarıda çatıların aralarına falan giriyorlar. Diyorum ya biz kuş mu aldık acaba? <laughs> Tavuk göndermediler mi bize? Çok hareketliler maşallah.
Şey, ya burada, burada elektrik var mı abi?
Elektrik güneş enerjisi sağlıyoruz.
Yani GES'le devam ediyorsun.
Elektriğimiz yok normalde. Evet, güneşle devam ediyoruz. Zaten yaktığımız üç tane lambamız, bir e, fanımız var.
Fanımız akşamları zaten beş dakika saat başı çalıştırıyoruz.
Evet. İnternete destek oluyor elektrik. Başka bir kullandığımız yer yok zaten.
İnternetin de var burada. Benim gibi aynı sen de devam ediyorsun.
İşte orada gördü, ne gördüysek yapmaya çalıştık. <laughs>
<laughs> Yok abi, benden gördüğünüzü yapmayın abi. Ben çünkü bazı şeyleri Şöyle, şimdi insanlar bana mesela sordu, kafese niye geçtin? Şimdi kafesle ilgili soru geldiği zaman ben e, bir tecrübem yoksa aktaramıyordum. Dolayısıyla kafese de bu sebepten geçtim. Hem zaten de yerim de zaten gezene artık müsait değildi. E, dolayısıyla gezene de e, bir tecrübe kazanıp şimdi kafes tecrübesini kazanıyorum. Bana sorarsan kafes mi gezen mi diye sorarsan abi gezenin gözünü seveyim.
Evet. Ya dışarıda arazimiz de büyük bizim.
Evet.
İlerleyen zamanlarda ekstra bir tel daha çekip burada dışarıda gezdireceğiz onları. Niyetimiz öyle.
Aynen, çünkü kafeste abi yan yana olduklarından dolayı hastalık oranı daha da şey oluyor, yüksek oluyor. Ee, ve özellikle kafeslerde de göz kapama, göz sulanma daha çok olabiliyor. Ee, benim çadırda cam yok. Sadece havalandırma sistemiyle gidiyorum. Ee, bakalım onunla da tecrübe kazanmaya çalışıyorum. Diyorum ya biz öyle makale okuyarak işte Google, biz birebir tecrübe ediniyoruz. Ben e, diyorum veterinerle çalışıyorum ki ne derse onu yapıyorum. Yani insanların söylediğini kulak arkası yapmıyorum. Bir de hiçbir zaman hani ya bir yanlış bile olsa veteriner suçlu demiyorum yani.
Evet.
Ben abi bugüne kadar e, bugün ayın tabii elli altmış üçüncü gün seksen tane ölüm verdim.
Oo.
seksen tane ölüm verdim ama ben tavukçuyu arayıp da ya bunlar niye ölüyor demedim. Yani bu canlı ölecek. Bu tavuğun ölmeme gibi bir garantisi yok. Buraya Allah korusun bir yabani kuş girer, bitirir.
Evet.
Yani bu, bu işin yani tehlikesi var. Ciddi bir iş. Koyun gibi değil. Tavuk çok ciddi yani. Çabuk hasta olur, çabuk şey olur. Ne bileyim bir dana gibi değil yani. İnek gibi değil yani. Ee, yani sen de abi sonuçta köy gibi bir yerde büyüdün.
Direnci tabii daha zayıf. Tabii tabii.
Eskiden biliyorsun tavukları sabah salardık, akşam toplardık.
Tabii.
Ama şimdi bunlar ibritler öyle değil maalesef. Sen de farkına varmışsın.
Yani evet evet.
Anne de burada. Anne de zaten söylüyor. Ben diyor beş tane tavuk bakıyordum diyor.
E, sağ olsun, evet. Tabii.
Hiç diyor bu kadar zorlanmıyordum diyor. Abi e, genel anlamda sıkıntın yok. E, şimdi genelde şey soruyorlar. Maliyetler ya. Sana kaça mal oldu burası? Çadırı yediye on. Kaça yaptırdın?
Yani yüz otuz beşlerde düşünelim.
yüz otuz beş. Bu şey e, izocamlı değil mi?
İzocamlı e, e, şey var, keçe var. Bir de ayrıyeten bir yalıtım malzemesi daha var üzerinde.
Hı hı. Evet.
Cam, yapışkanlı cam yünü falan.
Ha, cam yünü evet. Ee, onu zaten buranın şartına göre ayarladık.
Yani gayet şey, şu anda çadırla alakalı da sorunumuz yok.
Hı hı. Tavukları kaça aldın?
Tavuklar yüz doksan beş iki yüz oralarda yanlış hatırlamıyorsam, hesaplarsam öyle gelecek.
Yani anladım.
Yani sana burası iki yüz otuz beş iki yüz kırk bin liraya mal oldu ama şeyler hariç.
Oralarda, oralarda.
Onların çünkü tanesi dört liraya geldi. dört sekiz, evet dört sekiz on iki bin lirada folluklar tuttu.
Folluklar. Evet. Folluklar var.
Onlar hariç. Bu
Sanki folluklara girmeyecekler gibi geliyor bana.
abi ben e, az önce bir şeyden bahsettim. Dedim ki denemediğim bir şeyi e, kimseye tavsiye etmiyorum. Ben e, galvaniz folluklar var.
Evet.
Galvanizle bunu denedim. Buna hiç girmediler. Galvanize girdiler.
İşte bakalım kısmet. Onu da yaşayıp göreceğiz.
Ama ama yumurtlasınlar abi de girmesinler.
Tabii yere yumurtası çok önemli değil.
<laughs> Yani peki abi yumurta burada sende dört yüz, üç yüz elli dört yüz tane yumurta olacak.
Hı hı.
Nereye satmayı düşünüyorsun günlük?
Yani çevremize zaten talep var.
Var diyorsun.
Onları orada değerlendiririz.
Şu an herkes seni bekliyordur abi. Acaba yapabilecek mi, yapamayacak mı?
Ya mutlaka bu beklenti içinde olanlar vardır. Ah işte iki tavuğu ölse de sevinsek diye bekleyenler de vardır.
<laughs> Vardır, vardır.
Ya aferin yapmış çocuk diyenler de var. Duyuyoruz tabii bunlar. Yüzümüze de söylüyorlar bunu zaten. Nasıl bakacaksın tavuk baktın mı hiç falan gibilerinden de. Yani bu biraz merak işi. Az önce sen dediğin gibi kafes, işte gezen tavuk falan da işte kümesin içine girdiğinde şu tavuğun içinde biraz gezmek insana daha farklı bir hava katıyor. İşte onu oradan hadi bakalım kaç <laughs> yapmak farklı bir şey. İşte yemini dolduruyorsun, suluğuna bakıyorsun falan. Yani bunun verdiği haz.
Köşeye sandalyeyi koyacaksın abi. Oturacaksın içlerinde bir yarım saat. İzleyeceksin. Hayvanların sağlık durumlarını, şeylerini. Ben genel anlamda baktım. Ee, sıkıntı yok çok şükür.
Evet.
Ee, fakat e, soban yok.
İşte onu da söylediğin gibi artık akşamdan akşama yakacak şekilde bir organizasyon yapacağız kendi içimizde.
Aynen. Şöyle soba e, ısıdan ziyade içerideki nemi kırması lazım.
Acaba diyorum dizel Webasto falan koysam.
Onu ben de düşündüm. Kendime düşündüm. Ee, birine danıştım. Ee, benimki yetmiş yedi metrekare.
Hı hı.
Seninki yetmiş metrekare burası.
Evet.
Aramızda bir metre uzunluğu fark ediyor. Bir de benim yan duvarları senin yan duvarları işte e, şey yaptık, e, yüksek yaptık.
Yan duvarlar.
Orta açıklığı dört, e, normalde dört buranın. Biz dört elli yaptık. Benim biraz daha hani hacim olarak geniş. Isı da biliyorsun yukarıya çıkıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla Webosta'yı sordum, ısıtamazsın abi dediler. Gerçi benim de şöyle bir dezavantajım var. Kafeslerin de demir olmasından dolayı soğuğu daha çabuk çekiyorlar. Ee, Webasto bilmiyorum yani olabilir mi? E, sen denersen abi biz de tecrübe edineceğiz senin sayende.
Bakalım bir değerlendireceğiz. Birkaç alternatif var kafamızda.
Şey abi e, Webosta'da yirmi on sekiz saatte bir litre yakıyor galiba.
Evet evet.
Değil mi?
Webasto'nun yakıtla ilgili sıkıntı yok. Yani yeter ki şey amacına hizmet etsin.
Hı hı.
Yani burada o nemi düşürsün.
Tehlikeli olan dediğin işte biraz da ısıtırsa
Hı hı. Ya zaten senin burada en fazla akşamda üç saat çalıştıracaksın, dört saat.
o kadar.
Ya o içerideki nemi kırsın. Bizim amacımız e, şeyi nemi kırsın.
Yeter.
Nemi kırdıktan sonra, çünkü az önce ben e, iki tane gördüm. Gözü yaşlı gördük. Damla yap, damla yaptık az önce.
Evet, onlara damla yaptım.
Bu ilerlememesi lazım. Bunun sebebi de e, en büyük sebebi nemden kaynaklanıyor.
Hmm.
E, çünkü ortamında herhangi bir olumsuzluk yok. Yerler ıslak değil. E, bakımlı. Anladığım kadarıyla sen haftalık temizlik yapıyorsun burada.
Yo, her akşam geliyorum.
Her akşam temizliği nasıl yapıyorsun?
Her akşam geliyorum. Temizlik durumuna göre bakıyorum. İşte e, kavuzu kaldırmıyorum altından. Üstüne kavuzu yayıyorum bir daha.
Ama şey kabayı herhalde şeyle çekiyorsun. Tırmıkla mı çekiyorsun?
Tırmıkla inceden böyle bir alıyorum. Çok çok kaba kaldıysa.
Anladım. Çünkü e, evet, hayvanların sağlıkları güzel maşallah. Yani Allah bozmasın.
Amin.
Allah tüyü kadar yumurta nasip etsin.
Amin.
Biz çok konuştuk.
Hepimize inşallah.
Eymen ne diyecek bu konuda?
Eymen sen ne dersin?
Evet, seni dinliyoruz Eymen Bey. Yani bu işi büyütmeyi planlıyor musun?
Evet.
Ha? Peki bu işi e, yaparsan batarsın diyenler oldu mu sana?
Aa.
Olmadı değil mi? Babana olmuş ama.
Ama.
Til, ne dediler abi? Tilki, tilkilerin besliyor.
Ha şey, bu sene merada aç tilki kalmayacak. Allah izin verirse dediler. Bakalım dedik, inşallah tilkiler de doyar, biz de doyarız. Ne diyelim?
Herkes kısmetini yer abi.
Aynen öyle. Daha önce de ben bir yukarıda bir arazi nohut ekmiştim.
E, kısmet.
Dediler ki tavşanlar yer. Dedik ya onlar da rızkını yiyecek. Biz de rızkımızı yiyeceğiz.
Nohutları yedi mi tavşanlar?
Nohutlar tavşanlara da yetti, bize de yetti.
Evet.
Hepimize yetti. Allah herkesin rızkını verir.
İşte ya e, şöyle söyleyeyim abi. Tekrar söylüyorum. Genelde bana da bunu soruyor. Gezen mi, kafes mi? Gezenden şaşmayın.
Evet.
Gezenden şaşmayın. Ee, dolayısıyla gezen daha iyi abi. Kafes çok zor.
Hepimize iyi geliyor. Gezen tavuk her zaman iyidir.
Aynen öyle, evet. Aynen öyle. Ee, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Ya desteklerin için çok teşekkür ederim. Sağ ol, eksik olma.
Rica ederim.
İnşallah e, daha geniş kapsamlı yapacağımız kümeslerde <laughs> görüşürüz diyeyim.
<laughs> İnşallah. İnşallah, inşallah büyürsün, e, şey yaparsın. Bazen arkadaşlar, e, geçenlerde bir yoruma denk geldim. Diyor ki ben üç sene diyor bir e, tavuk yerinde, yani kümesinde çalıştım diyor. Ve onun ardından diyor kendim yaptım diyor, battım diyor. Şimdi e, benim baba mesleği abi rahmetlinin kasaptı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekizde, yani bunu ilk defa anlatıyorum. Ee, yetmiş sekizde ticaret yaparken senetle yapıyorlardı. Rahmetli işte toptancıya diyor ki ya bir hafta gecikeceğim senetini, beni idare eder misin diyor.
Hı hı.
Diyor ki ederim diyor, sıkıntı değil diyor. Gidiyor icraya veriyor. Neyse rahmetli borcu ödüyor. Diyor ki ben diyor artık diyor dükkanı kapatacağım diyor. Kapatıyor ve yirmi yirmi beş sene işçilik yaptı. Mesleğini yaptı. Şimdi abi burada baba battı mı sence?
Ya batmak değil bu. Yani biz de ticaretle uğraştık yıllarca.
Senin baba da e, doksan dokuz depreminde başına bir işler geldi.
Değil mi? Evet, evet.
Yani şöyle, herkes tavukçuluk yapamaz, herkes kasapçılık yapamaz, herkes tekstilcilik yapamaz. Sen özel şirkette çalışıyorsun, ben şirketin ismini vermeyeceğim. O şirkette bile herkes yapamıyor, doğru mu abi?
Doğru.
Yani dolayısıyla birini lekelerken, birini e, şey yaparken, yani biri sen başarısız oldun diye karşıdaki başarısız olacak diye bir kaide yok.
Aynen öyle.
Yani şimdi başarının sırrı nedir? Sabır ve şeydir. Yani birazcık da açıkçası sermayen olacak. Beni şimdi arıyorlar, ben işte diyor ki falanca işimi bırakacağım tavukça. Abi diyorum kesinlikle girme. Ben çünkü onun vebaline de giremem diyorum. Ve diyorum şu an tavuk işine geçinir misin?
Evet.
Geçinirsin ama bunun bir süreci var. Sen diyorum bu süreci atlattıktan sonra diyorum hani sisteme otur. Benim bir arkadaşım var. Hala grupta sana da bahsettim. Ee, söyleyeyim İzmir'den Mehmet kardeşim. Üç harfle markette çalışıyordu. Bir gece aradı dedi ki abi dedi ben dedi marketten dedi ayrılacağım. Ee, ve e, neticesinde bir beş yüz tavuk yapmak istiyorum. Abicim dedim ayrılma. Abi dedi son şeyim deneyeceğim ben dedi. Bütün riski alıyorum dedi. Başladı. Şu an abi üç bin tavukla devam ediyor.
İşte yani biraz daha
Soruyorum Mehmet sen markette mi çalışsan daha iyiydi?
buradan
Burada mı? Abi dedi markette çalıştığımdan daha çok alıyorum. Ha, birazcık daha emek harcıyorum ama en azından kendi işim diyor.
en önemlisi.
Adam yani dolayısıyla e, böyle bir e, şey var. E, anlatmak gereği duydum. Çünkü bazı yorumlar çok gereksiz geliyor. Kızıyorum. Yani bana şu yorumu yap.
Yapacak bir şey yok ya.
De ki kardeşim bu tavuk Tintet Coral değil. İşte Lohman Muran yanlış anlatıyor insanlar da haklısın diyor. Bu arada senin e, şeyde onu da söylemeden geçemedim. Uğur abi'de iki cins var. E, bir Sonyalar var, bir Tintet Korallar var. E, Sonyaların şu göğüs kısımları kahverengi.
Kahverengi olan.
Tintet Koralların ise e, şey. Abi bu arada beş yüz gram hayvan da var burada.
Var var. Ya öyle ufak tefek birkaç tane küçükler var. İşte herkes rızkını yiyor.
Abi tavukçu kandırmış seni ya.
Onun da rızkı o kadar, ne yapalım?
Abi tavuk tavukçu kandırmış seni tavukçu.
<laughs> Hepsi rızkını.
<laughs> Diyorum kandırmış ama e, bunu sen de gözlemlemişsin.
Evet.
Kimisi iyi yiyor, kimisi iyi yemiyor. Maalesef böyle oluyor. Abi toparlıyoruz. Ee, Eymen Bey son bir şey söylemek ister misiniz? Memnun musunuz? Tamamdır.
Uğur abi e, emeğine sağlık. E, çok hoşuma gitti.
Biz de sana teşekkür ederiz. Hakkını helal et.
Ben böyle kümesler görünce kendi kümesimi bakmış gibi hissediyorum. Hani birisi benim gelmiş kümesimi düzeltmiş gibi hissediyorum. Ben çünkü çok dağınık bir adamım. <laughs> E, dolayısıyla çok çok güzel. Eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Çok güzel bakmışsın. E, benden bir isteğin var mı abi?
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Eksik olma. Vesilenle bir şeylere bir yola çıktık. İnşallah beraber devam ederiz. Sen de bize desteğini esirgeme.
Hiçbir zaman abi diyorum, niyet iyi olduğu zaman ben her zaman oradayım.
Eyvallah. Sağ ol.
Niyeti kötü hissettiğim an abi ben benimle işim olmaz.
Eksik olma.
E, dolayısıyla ben her zaman iyi niyetli insanlara iyi şekilde davranırım.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Eksik olma.
Allah'a emanet olun abi.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Eymen Bey size de hayırlı olsun efendim. Kendinize iyi bakın. Bir el sallayalım kameraya. Evet. Allah'a emanet olun.